Merhaba arkadaşlar, ben Arel.
Bakın.
Bugün beraber birlikte yeni bir karma şeyler aldık.
Dindan.
Evet arkadaşlar, biz böyle ikinci el böyle karışık Legolar satan birisiyle tekrar tanıştık ve bize çok makul fiyattan Lego City'nin itfaiyesini,
Bakın arkadaşlar.
Karavanı
karavanını ve birçok karışık parçayı
Şimdi ben bunu atıyorum.
verdi.
verdi.
Şöyle
Gerçekten çok makul bir fiyata.
ikinci el.
İkinci el, onun çocuğu oynamış. Bazı parçalar eksik tabii ki de, bir normal kutu açılımı olarak görmeyin bunu.
Evet.
Orijinalindeki birçok parçanın yerine kendim tamamladım dedi ama bence yine de tatmin edici. Ben şahsen beğendim. Arel bize tanıtsın şimdi.
Şöyle, bu bir büyük kocaman bir aile karavanı. Burada küçük bir televizyonumuz var çocuk için.
Wow, kapılar.
Burada oturak var. Bir tane de oturak var şöyle. Burada da çekmeceler var. Çekmecenin bir tanesi çıkmış. Burada ondan sonra çekmecenin bir tanesi bu. Böyle takalım ya. Daha yeni geldi.
Ana. Hatta bakalım.
Sonra burayı böyle kapattığımız zaman
Ha bakalım. Ama
sonra burada küçük bir yatağımız var. Güzel.
Oo, ne güzel. Harika bir karavan.
ne güzel.
Tam hayallerdeki gibi.
Burada bir aile arabamız var.
Bir de Ben sana kutu açılımı yapıyorum.
Arkadaşlar bakın.
Ne oluyor?
Evet, Arel, Korel de o sırada yine aynı karavanı satın aldığımız kişinin daha önce büyük dev polis istasyonu varmış. Fakat çocuk parçaları kaybetmiş. Elde kalan kapıları ve pencereleri bizim için bir araya getirdi.
Arkadaşlar bakın şimdi.
Kuzey.
Biz de bunlarla polis istasyonu yapacağız.
Ben bakın bu adamlar tıkıyor, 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 tıkıyor ama takılmıyor.
Uzatsana birazcık da bak, daha da uzuyor. Çok çekme. Hayır, uçtan uzatacaksın. Çek yukarı doğru çek. Beni dinle. Yapabilirsin. Ben yapayım mı?
Biz bunlardan
Oh.
Oho.
Bakın araba daha da ben paketleri atıyorum
polis istasyonu yapacağız.
Ha, o paketi açmayalım.
sana.
Açmayalım.
O paketi arkadaşlarımıza açmadan göstereyim. Evet, şimdi polis istasyonunun, tabii ki de polis istasyonunun sadece cam, kapı gibi kısımlarını çok da güzel poşetlemiş sağ olsun. Bir de böyle araya bizim hoşumuza gidebileceğini düşündüğü şeyleri serpiştirmiş. İşte figür, ama sanırım bu zaten karavanın figürüymüş.
Evet.
Ha, şu da sanırım karavanın parçası. Masada kahve makinesi. Ne o? Acaba şey mi?
Allah.
Neydi benim sevdiğim?
Ne?
Filtre kahve makinesi mi?
Ha aynen, baskınsınız. Kahvaltıya gittiğimizde yapıyoruz ya.
Ben de kutu açıyorum.
Ben şimdi polis istasyonu yapmaya başlayacağım.
Bir de burada ben bunu Lego Classic'te ilk defa görüyorum.
Anne. Anne.
Duplolarda oluyor ama çok hoşuma gitti.
Anne.
Kaydırak koymuş. Çok tatlı değil mi?
Evet, o polis istasyonunda acil durumlarda kaydıraktan kayarak gitmek için.
Anne.
Ha. Abin takabilir. Abinden düzgünce rica et.
Ver bakayım.
Aa, sana.
Yalnız poşet biraz yırtıldı bunu
Yırtabilirsiniz çünkü onlar tekrar yırtılmayanları saklarız. Çünkü güzel böyle ıncık cincik saklanır.
Hepsi yırtılıyor zaten. Bu.
Evet.
Aa anne baksana bak. Böyle ya bak açılabiliyor şurası.
Tuzak mı acaba?
Yok hayır, bu mesela yukarı kata çatı katına böyle diyorlar ya.
Ha, sanırım evet, polislerde ya da itfaiyelerde hızlıca atlamak için mi?
Galiba. Ya da şöyle olabilir. Şöyle yol kapalıdır. Şöyle açılır direkt kaydırağa düşer böyle hapishaneye gider. Ben bu arada çok güzel bir yer yapacağım. Onun videosunu da atarız.
Atarız. Bir de buraya da bizim için şey koymuş. Böyle minicik minicik işte çiçekler, farlar, bardaklar var içinde.
Bana da gerekiyor.
Çok tatlı.
Ben de kendime bir polis evi yapsam. Polis evi.
Evet.
Gel sen ikimiz yapalım Koray.
Hayır ben de açayım.
Şöyle torbaları atmayalım. Düzgün olan torbaları saklarız. Belki işimize yarar.
Oh,
Oraya yapmayalım bence.
Oo, o çok büyük.
Çünkü şehrimize koyacağımız için.
O çok büyük bir taban. Bence Arel'in tercihi daha mantıklı.
açayım mı? Anne.
Anneciğim onları açarsak her tarafa saçılır. Açmayalım. Sorduğun için teşekkür ederim öncesinde.
Anne.
Tamam, o koysun onu, bir zararı yok. Kendince bir şeyler yapacak. Kuzey, itfaiye, Kuzey.
Hayır Kuzey, burası benim evim.
İtfaiye aracını şehre götürsene şehre.
Ne?
Ver itfaiye aracını.
Ama olmuyor.
Geçsin.
Geçsin Kuzey.
Kuzeyciğim.
Anne bak.
Tamam, takarız. O zaman videoyu kapatalım.
Evet.
Sonra bu yaptığımız polis istasyonunu bu şehre ekleyeceğiz arkadaşlar. Kendi istasyonumuzu yapacağız.
Hayır hayır. Sakın.
Çekmeye devam ederiz yine. Şimdi önce biz bir yapalım, yapılmış halini çekeriz. Arkadaşlar kendinize iyi bakın.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.
Bak.
Böyle Lego videoları.
Gelmesi için like atıp abone olmayı unutmayın.
Anne. Anne bak anne.
Bir de şeyi de belirtelim arkadaşlar. Böyle ikinci el oyuncak ya da kıyafet satan sitelerden Lego City'lere ve klasiklere ulaşabilirsiniz. Bilginiz olsun. Çünkü şu an Legolar gerçekten çok astronomik bir fiyata ulaştı. Böyle iyi makul satan çocukları büyümüş aileler o tarz platformlarda buluşuyor ve dediğim gibi güzel alışverişler yapabiliyoruz. Sizlere de tavsiye ederiz. Hoşça kalın.